Hepinize merhaba arkadaşlar. The Baby in Yellow'un Yellow'un ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bu videoda ikinci gece oynayacağız. Bakalım yapabilecek miyiz? Eğer bu videoya yani abone olup like atmayı unutmayın. Eğer bu videoya dört like gelirse The Baby in Yellow'un üçüncü bölümü gelir. Eğer beş like gelirse başka bir oyun serisi gelir. Like atmayı unutmayın. Şimdi ikinci gece çocuk gülerek bak bak komik değil mi? Bakıcı sana bunu yapma demiştim. Acaba yapma dediği şey ne? Başlatmak için buraya bas. Tamam, basalım. Evet, başladık yine. İkinci gece bebeği besle. Buzdolabından biberonu al al al. Şimdi buzdolabı klasik biberon falan. Aç, açtık biberon. Biberonu bul. Lan nerede lan bu biberon? Biberon bu bebe. Konuşamıyorum. Aç aç. Aha aha bu aha da buldum seni. Biberonu bebeğe ver. Lan lan yanlış oldu, tamam pardon. Bebek besle. Bebek besleme. Altını değiştir, bebeği alt değiştirme masasına götür. Tamam. Bebeği topla. Be bebeği alt değiştirme masası. Banyoya gidelim. Hemen de bunu buraya atalım. Lan yere düşme lan. Yere düşme. Allah belasını vermesin. Eee bug'a girdim şimdi. Arkadaşlar. Bu bug'a girdiği için bir buraya tekrardan gelip gel geliyorum. Evet arkadaşlar, arkada bir şey bebeği besledim falan, şimdi de bug'a girdiği yer tam da buraya düşmüştü. Ve burayı dikkatlice koyuyoruz. Çok güzel oturttum. Yanlış anlamayın. Şimdi burada yeni bez al al. Lan bizi yakalay. Koş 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 koş. Lan koşsana. Hızlı koşma falan yok. Lan buraya kaçıyor lan. Lan yukarıya lan lan lan. Çabuk ol lan, çabuk ol. Allah, yatak odasına gir. Lan Allah. Ne oldu lan? Ha, yatak odasına girmişken bir bakalım. Burada saat var. O tam on iki. on ikiden vurdum.
Buraya bir sigmalık bir söz. Şimdi aa, aa, arkadaşlar bu şey var ya, bu kedicikler ruhu kurtar dediğim. Bunu topluyorsun ve bak bakın üç, on iki tane toplamamışız. üç tane topladım. Bu önemli bir şeymiş. Ne vereceğimi bilmiyorum ama altında ne yazıyor? Acil durum. Acil durumda camı kır. Acil bir durum yok. Tamam. Bebek bezi topla. Aldım. Lan gözüne bak, gözüne. Şaşı. <coughs> Pardon, biraz hastayım da. Bebek değiştir. Bebeği yatağa götür. Lan bu kadar sıkıcı mı geçsin bu oyun? Olmuyor böyle ama bebek. Sen beni korkuttun ya. Ne? Korkuttun ya. Burayı atıyorum, kapağını yakıyorum. Pişiriyorum. Ve buradan hop, gol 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 gol. Hmm, buna bak, hala gülüyor. Mal mal. Hakikaten mal. Doktorun hediyesi geldi. Dokuz. Ha. Ha arkadaşlar şimdi kedi topluyorduk ya, şimdi bu açılacakmış galiba. dokuz tane kedi bulursak yine. Koş koş koş. Yatağa götürdüm. Masal kitabını bul ve otur. Aynı şey. Otur. Birinci gecedeki aynı, aynısı ama biberon saklıydı. Biberon saklıydı bir. Sonrasında bez kaçtı bizden ve bebek ışınlandı ve gözü bir şeyler oldu. Çok korktu, korkunçtu. Bir baksam orada merdivenin yanında oturuyor. Çok korktum orada. Yani konuşamadım ha. Hayır sen de geç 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 geç. Oo. Bebeği ol bir koy. Prens ve tavşan. Ve arkadaşlar bunu çözdüm. Diğer bölümde o, okuduğumuz masal kitabı kediyle alakalı ve kedi peluşunu koydum ve doğru çıktı. Şimdi Prens ve tavşan. Tavşan peluşunu direkt koyalım ve bakın okumaya devam et. Tamam. Bak bir de atlayayım deme lan bunu. Çok korktum lan. Tamam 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 tamam. Geç bunları. Oo. Tamam. Çok güzel.
Ee, ana çık ve kapıyı kapat. Tabii ki. Rahatla. Kanepede T V izle. Okey. T V. Televizyon. Vizyon. Aa, vizyon tele. Kapıdaki kim? Ya korkarım böyle. Hep korku filmlerinde böyle oluyor. Kutu topla. Ee, kutuyu yemek masasına koy. Ne oldu lan? Bir şey var yukarıda. Çok gerilimli. Şunun da televizyon izlemek biraz zor. Sonundaymış. Oh, çok korkuyorum. Lütfen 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 bir şey olmasın lütfen. Bakamıyorum. Aa, bitti ikinci gece. Ne çabuk. Ne çabuk dediğimdi. Ama çok şey oldu ya, korkutucu. Çok korktum vallahi. Ya bebek biberonu hem hem de falan şey saklıydı. Kapı kilitlendi üstümüze. Yani siz görmediniz tabii, ben kilitliydi. Sonra o bebek bezi şey bebek bezi evet kaçıyordu. Sonra bebek ışınlanıp merdivenlerin önünde gözü korkunç oluyordu. Sonra da ne oluyor lan? Ha, bir de birden kapı çaldı lan. Bir kutu geldi, sonra da T V izledik. O kadar yani. Ama çok kötüydü be abi. Evet, korktuk ama ikinci geceydi. Geceydi. Yani geceyi de atlattık. O ikinci ve Baby in Yellow'un ikinci bölümünde burada bitirelim arkadaşlar. Evet. Videonun başında da söylediğim gibi abone olun, like atın ve ne demiş? Ha, dört like gelirse üçüncü bölümü gelir bu serinin ve beş like dört diye bunu mu yaptım ben? Pardon, dört şey dört like gelirse bu serinin devamı geliyor. Yani üçüncü bölümü. beş like gelirse ise yeni bir oyun çekerim falan. Yani aklımda şey var. E-futbol falan, sonra ay ona benzer bir şeyler var. İşte öyle. Haydi sizi seviyorum. Bye bye.